Kadınlar nasıl çalışabilir diye e, bunun arayışında olarak ama şöyle kesintiye uğruyor. Tabii Osmanlı e, Birinci Dünya Savaşı, onun arkasından Kurtuluş Savaşı. Yani bu savaşlar olmasa belki e, birinci dalga feminizm bayağı bir oturacaktı Türkiye'ye. Ama savaşlarla zaten kadınlar da ne yapıyorlar? İşte dernekler kuruyorlar. Orduya yardım etmek üzere. İşte elçiliklere gidiyorlar, elçiliklerin önünde protesto gösterileri yapıyorlar, mektuplar yazıyorlar. E, yani savaşta onlar da artık e, olağanüstü bir seferberlik durumuna geçiyorlar. Yani kadın haklarını savunmak e, değil, vatanı savunma derdine <laughs> düşüyorlar.
İstanbul Okulu'ndan herkese merhaba. Sevgili seyirciler, tarihsel ve toplumsal bir sorun alanı olarak kadın meselesinden bahsedeceğiz bugün. Konuğumuz Doktor Hidayet Şefkatli Tuksal. Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Çok şükür, iyiyim.
Ee, hocam bugün sizinle kadın meselesinden bahsetmek istiyoruz. Yani yıllardır, belki de yüzyıllardır konuşuluyor ama sizinle tekrardan bir konuşmak istiyoruz. Hem dünyada hem Osmanlı'da bu kadın meselesi nasıl başladı, bize nasıl geldi? Biraz bunlardan bahseder misiniz?
Tabii. Dünyada aslında her zaman konuşulmuş kadın meselesi. Çünkü bakıyoruz, yani eski Yunan'da konuşulmuş, kadınlık, erkeklik tarif edilmiş. Ona göre işte düzenlemeler yapılmış. Roma'da böyle. Devirler değişiyor ama bu düzenlemeler aşağı yukarı hep aynı şekilde devam ediyor. Yani hep erkeğin merkezde olduğu ve kadının, çocukların, işte kölelerin, hizmetçilerin bu erkeğin dünyasının etrafını çevrelediği ve erkeğe göre konumlandığı bir sistem. Ataerkil sistem diyoruz. Hem e, pratik hayat bu şekilde kuruluyor hem de e, dil, yaşam tarzı ve düşünce sistemi buna göre oluşuyor. Dolayısıyla yani insan denildiğinde mesela bundan öncelikle bir erkeğin anlaşılması çok doğal bir şey haline geliyor. Çünkü insan cinsini erkek temsil ediyor. Onun dışındaki her şey erkeğin bir uzantısı ya da bir tamamlayıcısı gibi. Bunun kadınların hayatına olumsuz etkileri oluyor. Kadınlar bunları konuşuyorlar. Mesela kendi tarihimizden örnek verecek olursak, Hazreti Ayşe daha sağken çeşitli rivayetler ortaya çıkıyor. İşte namaz kılan kişinin önünden, kişi bu arada erkek, kadın, eşek ve köpek geçerse namazı bozulur.
E, tabii Hazreti Ayşe'nin kulağına gittiğinde çok rahatsız oluyor. Ne, siz ne diyorsunuz diyor ya. Kadını diyor eşekle köpekle bir tuttunuz diyor. E, işte çeşitli itirazları var. Ondan nakledilen çeşitli itirazlar var. Mesela siz zaten kadını kötü gören bir milletsiniz. Onun için bunları söylüyorsunuz. E, ben peygamber namaz kılarken önünde uzanırdım. O benim ayaklarıma doğru secde ederdi. Secde edeceği zaman ayaklarımı çekerdim. Secdeden kalktıktan sonra gene uzatırdım. Yani ben bunu yaşadım. Siz nasıl böyle bir şey uyduruyorsunuz? Diyor mesela. Ya da başka rivayetler. Yani kadınlar kendilerine bir şey ulaştığında ya da kendilerini rahatsız eden durumlarda eğer konuşabilecek durumdalarsa konuşuyorlar. Ama kadınlar her zaman konuşabilecek durumda olmuyorlar. Çünkü <laughs> evet, konuşmanın bedeli var.
Maalesef.
Yani Hazreti Ayşe de aslında bunun bedellerini ödemiş bir insan. Yani mesela niye bizim tarihimizde hep Hazreti Fatma gencecik yaşında vefat etmiş bir insan hep e, model kadın olarak gösterilir ve ona yüklenen, özellikle Sünni şeyde <laughs> Fatma'yı, Hazreti Fatma'ya yüklenen şey çok muti. Yani peygamber kızı olmasına rağmen evine bir yardımcı bile alamayan, bütün o zor işleri küçük çocuklarıyla, genç ve güçsüz haliyle kendisi yapmak zorunda kalan ve bir kahramanın karısı, bir kahramanın kızı olan Fatma modeli çok e, Sünni camiada bir makbul kadınlık modeli sunuyor. Yani mesela Hazreti Ayşe çok böyle makbul kadınlık modeli değil ama Fatma makbul kadınlık. Ama Şii literatüre baktığın zaman Hazreti Fatma aslında bir isyanın e, sembolüdür. Onlar da o yönüyle onu e, makbul e, kadın konumuna çıkartıyorlar.
Hakkını savunan pek de makbul görülmüyor zaten. Hala da öyle sanki hocam.
<laughs> Yani otoritelere karşı, yani otoriteler bir konfor alanı yaratırlar kendileri için. Her türlü egemen grup böyle bir konfor alanı vardır. E, bu konfor alanında kimsenin itirazı olsun, olmasını isterler. Olunca tabii ki <laughs> sorun çıkıyor. Dünyada da böyle işte. Dünyada yani geçmişte Hristiyan kadınlar da konuşmuşlar. Mesela Hristiyanlıkta e, bu manastır geleneği e, şey olduğu için, yaygın olduğu için.
Hı hı.
Çünkü Hristiyanlık, e, ideal Hristiyanlık dünyevi hiçbir şeyle uğraşmamak, e, sadece ibadetle uğraşmak ve bu hayatın bitmesini beklemek. Dolayısıyla e, bu manastırdaki kadınlar ama okuma yazma öğrendikleri için, dini kaynaklarla uğraşabildikleri için onlar dini yorumlama gücüne sahip olmuşlar o zamanlar. Ve e, bir de şeyleri var, onların da böyle mutasavvıf kadınları falan var. Böyle etkili olmuşlar bir dönem ama daha sonraki dönem onlar da daha bastırılmış. Fakat işte gün geliyor, devran dönüyor Artık kilisenin gücü azalmaya başladığında, aristokrasinin gücü azalmaya başladığında Batı'da ve yeni bir burjuva sınıfı, yani para kazanarak yükselen ve bir sınıf haline gelen bir sınıf ortaya çıkmaya başladığında bu diğer iki şeyin gücünün azalmasının azalması bir şeye sebep oluyor. İnsanlar bu yeni durumda artık nasıl yönetileceğiz, hayatı nasıl düzenleyeceğiz, ee, bunun için fikir üretmeye başlıyorlar. Yani o bir sürü filozof o dönemde ortaya çıkıyor. Sonuçta bu kadın konusunda gündeme gelmesini sağlıyor. Nasıl sağlıyor? İşte Fransız İhtilali'nden sonra İnsan Hakları Bildirgesi yayınlanıyor. Bu İnsan Hakları Bildirgesi güzel bir şey. İşte her insanın doğal haklara sahip olduğu filan. Ama bu hep Fransızca'da böyle bir şey dil olduğu için, cinsiyetli bir dil olduğu için erkek cinsiyeti üzerinden ifade edilmiş. Kadınlar bu bildiriyi okuduğunda Olympia Gauche, Olympia de Gouges bu bildiriyi kadın cinsiyet zamirleriyle yeniden yazıyor. Ve böylece bir ilk defa kadınların insan hakları bildirgesi ortaya çıkıyor. <laughs> Ama tabii bu biraz ortalığı karıştırıyor.
Kadınların da insan olduğuna dair bir şeyler çıkıyor ortaya.
Evet, evet. Yani o zamanki tartışmalara baktığımızda gerçekten çok şaşırıyorum. Hani bizim bugünkü böyle muhafazakar çevrelerde yapılan tartışmalar var ya, aynısı o dönemde Fransa'da yapılıyor. Mesela meşhur ütopik sosyalist kabul edilen Proudhon galiba veya Saint-Simon, Proudhon. Yani diyor ki nasıl diyor ya bir kadın diyor, nasıl diyor seçme seçilme hakkı ister diyor. Nasıl diyor yani şimdi diyor kocası başka bir partiye oy verecek, bu başka bir partiye oy verecek. Böyle bir şey olabilir mi? Bu kocası için büyük bir utanç diyor. Nasıl diyor bir kadın çıkar da bir sürü erkeğin karşısında konuşur filan. <laughs> Yani bunlar o zamanın Fransa'sında konuşuluyor. Dolayısıyla yani bu değişimler her zaman sancılı oluyor.
Hı hı.
Ama bir kere başladı mı da devam ediyor. İşte orada Olympia de Gouges var, arkadaşlarının veya başka kadınların hareketi. İşte İngiltere'de yine kadınların şeyleri, yazdıkları kitaplar, kadın üzerine söylenen iddialar, kabulleri sorgulayan tartışmaları, kadın haklarının gerekçelendirilmesi ilk yazılan kitap. Bu, bunlar hep tartışma yaratan şeyler.
Hı hı, hı hı.
Böylece tartışılmaya başlıyor.
Ve sonra e, birinci dalga kadın hareketleri ortaya çıkıyor bunlarla beraber aslında.
Evet, yani bunlar hazırlayan gelişmeler oluyor.
Hı hı.
E, bu bir tartışma ortamı yaratıyor. Ondan sonra yavaş yavaş yayılıyor. Kadınlar bunları benimsiyor. E, tabii kadınlar da güçlenmeye başlıyorlar bir şekilde. Yani bilgi kaynaklarına ulaşmak bir güçlenme aracı. Yani okuyup, okuyup yazabiliyor olmak, bir yerlerde sesini duyurabiliyor olmak önemli bir şey.
Peki temel talepleri nelerdi bu hareketteki? Kadınlar temel olarak ne istiyorlardı?
Temel olarak şunu istiyorlar. Biz de erkekler gibi insanız. Siz bize çocuk muamelesi yapıyorsunuz. Çünkü siz bizden sadece böyle işte nasıl yetiştirilmesini istiyor o zamanın meşhur işte filozofları veya din adamları. Kızları, bunlar anne olacaklar.
Hı hı.
Yani bir adamın gönlünü eğleyecek maharetlere sahip olsunlar. İşte süslenmeyi, püslenmeyi öğrensinler. İşte çocuk yetiştirmeyi öğrensinler. Gerçi o dönemde kadınlar çocuk bakmıyordu Avrupa'da. Bizim Osmanlı'da da yani zengin ailelerin kadınlarının çocuk bakma şeyi yok. Yani genelde hizmetçiler veya dadılar bakıyor çocuklar ama yine de böyle bir söylem var yani. Annelik ve eşlik yapmayı öğrensinler. Yani bunların daha fazla bir şey öğrenmelerine gerek yok. Ama bir yandan böyle söylüyorlar, bir yandan da kadınları böyle süs püs derdinde olan, dünyadan haberi olmayan varlıklar olarak da sürekli küçümsüyorlar. İşte gelen itirazlar bu yönde diyorlar, diyor ki kadınlar, biz de eğitim hakkı istiyoruz, yani biz de eğitim almak istiyoruz. Evet, kadınlar niye böyle? Çünkü böyle yetiştiriliyorlar. Bu tarz değişirse kadınlar da düşünmeye başlar, ilgilenmeye başlar, daha bilgili olurlar. Ee, sadece bu değil, yani yine Batı'da mülkiyet problemi var. Kadınlar genelde mülk sahibi olamıyorlar. Mülk, mirasla en büyük erkek kardeşe genellikle şey servet transferi oluyor ve kadınların çalışma hakkı yok. Dolayısıyla hem eğitim hakkı hem mülkiyet hakkı, çocuklarıyla ilgili herhangi bir anlaşmazlık olduğunda velayetine sahip çıkamıyorlar vesaire. Böyle böyle yavaş yavaş yani erkeklerin sahip olduğu haklara kendilerinin de sahip olması gerektiğini iddia etmeye başlıyorlar. Zaten çeşitli olaylar yaşanıyor, çeşitli davalar oluyor, örgütlenmeler de oluyor. Mesela yani İngiltere'de kadınların seçme ve seçilme hakkını talep etme e, hikayesi tamamen, bugün iki tane film var sufrajetlerle ilgili. Yani bazı kadınların hayatlarını ortaya koydukları e, mücadeleler E, o şekilde kazanılıyor.
Hı hı. Peki Müslüman ülkelere yansıması nasıl oldu? Bunu nasıl görüyorsunuz?
Ee, Müslüman ülkelere neredeyse eş zamanlı olarak yansıyor. Aslında bu sadece kadınların bir talebi olarak da yansımıyor. Ee, şöyle diyelim, Osmanlı ilk yenilgilerini, ciddi yenilgilerini almaya başladığında ve dünyada artık bir şeylerin değiştiğini, karşısında giderek güçlenen bir düşman devletler grubu olduğunu fark ettiğinde ciddi bir paniğe kapılıyorlar. Bunu nasıl telafi edebiliriz? İşte önce askeri açıdan güçlenme ve yenilenme çabalarına giriliyor ama bir yandan bu yapılırken de bir yandan batıya e, elçiler gönderiliyor, işte insanlar gidiyor geliyor, burada ne var ne yok dönüyorlar, izlenimlerini yazıyorlar vesaire. E, şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Şöyle bir söylem ortaya çıkıyor. Bizim işte Namık Kemal de dahil olmak üzere Ee, yani biz geri, evet geri kalıyoruz, vatanımız tehlikede. Çünkü cahil bir milletiz. Çünkü bizim analarımız cahil, kadınlarımız cahil. Cahil oldukları için çocuklarını iyi yetiştiremiyorlar. Dolayısıyla bizde bir e, nitelikli insan sorunu var. E, bunu ortadan kaldırmak için kadınlarımızı mutlaka eğitmemiz lazım. Bu bayağı bir ciddi bir söylem haline geliyor. Ve kadınlar da bu söylemi sahipleniyorlar. Diyorlar ki evet, bizim iyi nesiller yetiştirebilmemiz için bizim eğitim almamız lazım, gelişmemiz lazım. Ee, ve böylece başlayan, ondan sonra da e, artarak devam eden bir kadın hareketliliği, iddialar, gelişmeler vesaire görüyoruz.
Peki nasıl bir başarı elde etti bu yöntemler, protestolar veya eylemler yaptıkları e, durumlar neticesinde nasıl bir sonuca kavuştu o dönem için söylüyorum.
Yani Osmanlı'da çok fazla protesto, protesto eylemi görmüyoruz. Daha hemcinslerini bilgilendirici, uyandırıcı, yani o güne kadar çok rastlanmayan işte toplantılar e, yaparak, e, özellikle yazarak, önce erkeklerin e, çıkardığı dergilerde e, yazıyorlar ya da kadınlar için dergiler çıkarılmaya başlanıyor. Erkekler kadın isimleriyle yazıyorlar. Fakat zaman içinde tamamen kadınların yazdığı gazeteler, dergiler çıkıyor. Kitaplar yazmaya başlıyorlar, romanlar yazmaya başlıyorlar. Yani kadınlar edebi kamu diyebileceğimiz veya siyasi kamu diyebileceğimiz alana yazarak, e, görüşlerini orada beyan ederek girmeye başlıyorlar. Tabii bu çok yeni bir şey. Mesela e, Fatma Aliye Fransızcadan bir roman çevirdiğinde kimse bunu bir kadının çevirdiğine inanmıyor ilk zamanlar. Gazetelerde tartışılıyor ya bu bir müstahar isim falan diye. As- aslında isim de yok. Bir şey, sadece kadın olduğunu belirten bir ifade var. Her neyse, bu bütün bu gelişmeler, yani Fatma Aliye'nin bile yazma serüveni bile aslında bir e, o kadar e, babası paşa, işte evde e, hocalar var vesaire böyle yetişiyorlar ama kocası altı sene falan hiçbir şey yazmasına izin vermiyor evlendikten sonra. Kocası izin verdikten sonra yazmaya başlayabilen bir kadın. Ama sonuçta gazetelerde yazıyor, kitaplar çıkarıyor. O dönemin ünlü isimlerinden biri oluyor ve kadın hareketinin de yani çok feminist diyemeyeceğimiz ama kendine mahsus, daha muhafazakar, belli açılar, belli konularda daha muhafazakar, böyle milliyetçi, mukaddesatçı diyebileceğimiz bir çizgide kadın haklarını savunan bir figür oluyor.
Hı hı hı.
Ama ondan daha modernist, daha feminist kalemler de var. Yani şöyle diyelim, belki Osmanlı Kadın Hareketi'nin en temel özelliği batıdakine de uygun olarak dini hep hesaba katarak bir talepler, eleştiriler, itirazlar yaparken, yani din Hep hesaba katılan bir şey. Seküler bir şekilde yapılmıyor. Yani din bir tarafa konularak yapılmıyor. Dinin içinden deliller aranıyor. Dinin yanlış yorumları üzerinde duruluyor. Neden yanlış yorumlanmış, niye öyle olmuş, niye böyle olmuş? Sonuçta bayağı bir müzakere, tartışma alanı ortaya çıkıyor. Ve buna sıradan kadınlar da katılıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? O günlerin Kadınlar Dünyası dergisinin beş bin tane abonesi var. Bu Osmanlı topraklarında. Aynı, ayrıca işte Mısır'da yine bir kadın hareketi var. Kırım'da yine bir kadın hareketi var. Yani aydınlanmanın bir şekilde yansıdığı her Müslüman coğrafyada da bir hareketlenme var. Dolayısıyla hem erkek aydınlar bu tartışmalara katılıyorlar ve kadınları destekliyorlar. Hem de saray aslında kadınları destekliyor. Mesela sarayın desteği şu, müthiş bir okullaşma faaliyeti başlıyor. Yani kızların eğitim alabileceği bir sürü okul açılıyor. Öğretmen okulları açılıyor. Bunlara kitaplar yazılıyor, müfredatlar hazırlanıyor. Hatta bunlara yazılan kitaplardan biri de Mehmet Zihni Efendi'nin Meşahirun Nisa diye bir eseri var. İki ciltlik. Tarih boyunca meşhur olmuş kadınları anlatıyor. Düşünün, bu kitap niye yazılmış? Yani işte öğretmen okulunda kızlar yetişecek. Görsünler, böyle bir sürü kadın var tarihte. Bunlardan örnek alsınlar, özgüvenleri gelsin diye.
Örnek olsun. Hı hı.
Yani bütün bunlar kadınları besleyen, gerçekten kadın hareketini destekleyen bir şeye dönüşüyor. Ama kadın hareketi içinde de çeşitli renkler var. Yani daha dindar olanları var, daha pozitivist olanları var. Ama kadın hakları talebinde, yani onlar da eğitim, mülkiyet, tam birinci dalga usulü.
Hı hı.
Eğitim, mülkiyet, siyaset, çalışma hakları, bunların hepsini e, talep ediyorlar ve dinden, dinden e, deliller getirerek bunları talep ediyorlar.
Aslında kadınların, e, geri planda bırakıldığı durum da dinden hareketle yapılıyordu. Bu, e, kadın hareketleriyle beraber oluşan mücadelede de yine dine dayandırmaya çalışıyorlar. E, Müslüman toplumlarda dine dayandırmadan bir şekilde, e, devam etmek pek mümkün gibi de görünmüyor. Bir dayanak, bir güvence arıyorlar. E, hem erkeklerin bu kadınlar üzerindeki hükümranlığını sürdürürken, e, dine dayalı delillerle bir şekilde çabalıyorlar. E, işte kendilerine bir güvence sağlıyorlar. Ama tam tersi diğer yönden de bu kadın hareketleri faaliyete geçtiği anda aslında dinin farklı bir şekilde yorumlanmasıyla, e, ya da daha aydınlatılmış bir şekilde görülmesiyle kendilerine farklı bir açıdan destek sağlamış oluyorlar gibi.
E tabii, çünkü o zaman din ortak meşrulaştırıcı güç. Yani kadın için de erkekler için de herkes meşruiyetini oradan devşirmeye çalışıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla kadınlar da bu yöntemi kullanıyorlar. Bazen aşırı yorum yapmış oluyorlar belki. Ama e, ne olursa olsun yani e, daha seküler davranan kadınlar da var. Mesela feminist kelimesi o zamanlardan kullanılıyor. Ve tartışmalar var. Çok, buna çok sinirlenen erkekler var. Erkek yazarlarımız var. Nereden çıktı bu kelime, işte bu nedir falan, bugünkü gibi, aynı bugünkü gibi.
Hala sinirleniyorlar, evet.
Evet, aynı bugünkü gibi. <laughs> Onlar da diyorlar ki ya Şimendiferi aldınız, işte otomobil kelimesini aldınız, şunu aldınız, bunu aldınız. Bunlarda hiçbir sakınca görmüyorsunuz. Yani feminizm kelimesini batıdan alınca niye bunu sorun ediyorsunuz? Veya kadınlar haklarını istiyor diye niye sorun ediyorsunuz? Biz insan değil miyiz? İşte hayatımıza bakın. Kadınlar daha iyi eğitimli, daha çok sosyal hayata katılan insanlar olduğu zaman sizin hayatınız kötüleşmeyecek. Aslında hep birlikte kalkınacağız. Daha e, şartlarımız daha iyi olacak falan diye yani kendilerini e, bu beyefendileri ikna etmeye çalışıyorlar. Ama bazı kadın grupları da şey, artık yani sizin ikna olup olmamız umurumuzda değil. Yani biz yolumuza devam edeceğiz modunda devam eden kadınlar da var. Dolayısıyla o zaman da böyle bir yelpaze var yani kadın hareketinde.
Bu hareketler ne kadar başarılı oldu o dönem için gördüğümüzde?
Valla şöyle, e, tabii ki yani köylere ulaşabildiler mi bilmiyoruz. Yani beş bin abone demek bayağı iyi bir sayı o günün koşullarında. Ve e, bu dergilerin, bu kadın gazetelerinin en önemli özelliği aslında okuyucularının mektuplarıyla da çok beslenmesi.
Hı hı.
Yani sadece kendileri yazmıyorlar. Kıyıda köşede kalmış kadınların sesini o mektuplar aracılığıyla alıyorlar ve duyuruyorlar. Böylece bir interaktif bir etkileşim oluyor. Dolayısıyla yani o gelen mektuplara baktığımızda şu açıdan özellikle çok etkili olduğunu görüyoruz. Şimdi kadınlar e, zulme uğradıklarının farkındalar. Yani bir, bir mektuptan hareketle bunu söylüyorum. Yani kocasının sürekli işte bu düğmem niye kopuk, şu niye, şunu niye şöyle yapmadın, bunu niye böyle yapmadın veya kendisi gazete okurken işte bey ne yazıyor o gazetede diye sorduğunda sen anlamazsın, bunlar memleket meseleleri vesaire gibi sürekli bu aşağılanma psikolojisinin farkındalar. Fakat buna karşı ne yapabileceklerini bilmiyorlar. Şimdi bu e, psikolojinin böyle gazetelerde çarşaf çarşaf e, sergilenmesi, e, yargılanması, bunun normal bir durum değil, bir e, zulmetme biçimi olduğunun e, adının konması.
Psikolojik şiddet diyemiyorlar, çekip duruyorlar yani bunu.
Evet, yani e, o zaman psikolojik şiddet falan yani erkeğin en doğal hakkıydı.
Evet.
Yani e, herkes evinde bir kraldı çünkü. Sonuçta tabii bu erkeklerin konforunu çok bozan bir şey. Fakat buna rağmen o dönemin yani hem saray hem e, yönetici elit hem de okur yazar takımı artık bu seviyeyi aşmamız gerektiği ve e, daha eşit, daha medeni tırnak içinde o günün e, şeyiyle daha medeni bir toplum olmamız gerektiği konusunda böyle bir konsensüs olduğu için yani kadınların bu ifşaatlarına, bu eleştirilerine, bu itirazlarına hak veren önemli bir kesim var. Ve buna cevap üreten işte okullar açarak, kadınlar nasıl çalışabilir diye e, bunun arayışında olarak ama şöyle kesintiye uğruyor. Tabii Osmanlı e, Birinci Dünya Savaşı, onun arkasından Kurtuluş Savaşı. Yani bu savaşlar olmasa belki birinci dalga feminizm bayağı bir oturacaktı Türkiye'ye. Ama savaşlarla zaten kadınlar da ne yapıyorlar? İşte dernekler kuruyorlar. Orduya yardım etmek üzere. İşte elçiliklere gidiyorlar, elçiliklerin önünde protesto gösterileri yapıyorlar, mektuplar yazıyorlar. Ee, yani savaşta onlar da artık e, olağanüstü bir seferberlik durumuna geçiyorlar. Yani kadın haklarını savunmak e, değil, vatanı savunma derdine <laughs> düşüyorlar.
Yani daha büyük bir problemle karşılaştıkları için bunu belki de geri planda bırakıyorlar.
Evet. Evet, bir şekilde evet. Bütün aşağı yukarı o dönemin kadınlarının o seferberlik şeyine girdiğini görüyoruz.
Tam da bunu soracaktım aslında, karşılaştıkları en büyük zorluklar nelerdi diye. O bölgeye göre, duruma göre değişiyor.
İşte bu.
Osmanlı'da belki bu savaşlarda, dünyada belki başka türlü zorluklarla karşılaştılar ve bu birinci dalga hareketlerin biraz daha yavaş ilerlemesine veya durmasına sebep oldu. Geri planda kaldı.
Yani tabii Birinci Dünya Savaşı sadece Osmanlı'yı etkilemiş bir savaş değil. Yani bir milyon insan ölmüş.
Evet.
Yani bizde niyeyse bu Birinci Dünya Savaşı'nın önemini yeterince idrak edemediğimizi düşünüyorum. Çünkü yüzüncü yıl dönümünde bütün dünyada çok büyük toplantılar yapıldı. Bu mevzu tekrar ele alındı vesaire. Bizde de çeşitli şeyler yapıldı ama yani biz tarihe biraz böyle romantik bakıyoruz galiba. Yani ondan kaynaklanan bir eksikliğimiz var. Sonuçta bütün dünyayı etkiledi. Bütün dünyada dengeleri değiştirdi. İşte yeni İkinci Dünya Savaşı'nın tohumları atıldı vesaire, bir sürü şey oldu. Kadın hareketi zaten savaşlarda hep biraz geriliyor. Bir, bir yandan şöyle bir şey oluyor. Savaş zamanı erkekler cepheye gittiği için fabrikalar veya erkeklerin çalışma alanları boşaldığı için oraya kadınlar transfer ediliyor. Batı'da böyle oldu mesela Birinci Dünya Savaşı'nda da, İkinci Dünya Savaşı'nda da. Ama savaş bitince kadınlardan tekrar evlerine dönüp o savaşta kaybedilmiş erkeklerin yerine çocuk doğurmaları isteniyor. Bu da zaten bir karmaşaya sebep oluyor. Ama sonuçta yani bir hak elde edildiği zaman öyle geri dönüş çok da kolay olmuyor yani. Oradan devam ediliyor, öyle diyeyim.
Umarım devam ederiz diyelim hocam bu şekilde. <laughs> Peki bu savaştan sonra kadın hareketi devam etti mi?
İnşallah öyle diyeyim.
Türkiye'ye baktığımız zaman bunu nasıl görüyoruz?
Devam etmeye çalıştı. Yani kadın hareketi Türkiye Cumhuriyeti'nin e, kuruluşunu aslında e, destekledi ve çok umutlandı. Hatta Türkiye'de kurulan ilk siyasi parti kadınların kurduğu bir siyasi parti oldu. Ve bu siyasi partinin programında askerlik yapmayı bile taahhüt ediyorlardı. Yani yeter ki erkeklerle eşit muamele görsünler, seçme seçilme hakları olsun, hani siyasete de girsinler. Fakat sekiz ay bu parti kurma dilekçesine cevap verilmeyip e, gazetelerde de bu talebi küçümseyen ya da aşağılayan ya da bu taleple e, alay eden bir takım şeyler yayınlanmış. Mecliste de bunun tartışmaları olmuş. İlk kadınların ilk parti kurma deneyimleri başarısızlıkla sonuçlandı. Ama işte bir dernek kuruldu. Türk Kadınlar Birliği bugün hala devam ediyor.
Ama aslında bir şekilde de yani kadınların elinden çıktı kadın hareketi. Ee, yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin elitlerinin yeni model kadın üretme e, heveslerinin altında kaldı. Öyle diyeyim. Yani kadınlar kazanımlara elde etmeye devam ettiler ama bu Cumhuriyet elitlerinin inisiyatifinde olan bir şey oldu. Kadınlar burada pasifleştiler.
Hı hı.
Böyle söyleyerek.
Kısıtlı ve sınırlı bir mücadele gibi kalmış oldu yani.
Yani o mücadele kadınların kendi yürüttüğü mücadele sonlandı. Mücadele el değiştirdi. Öyle diyerek bitirebilirim.
Hı hı. Peki hocam, çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için. Genel olarak bir çerçeveyi çizmiş olduk aslında, hem dünyada hem Osmanlı'da günümüze kadarki olan süreci genel manada incelemiş olduk. Çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için.
Bir şey değil, estağfurullah.
Sevgili seyirciler, tarihsel, toplumsal bir mesele olarak kadın meselesini konuştuk bugün. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.